Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kazayı def eden bir işlem yapıyoruz. Kazayı def etme, arabanıza giderken olumsuz şekilde sıkıntı problemi almamanız için bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve arabanızın içinde ya da motor kullanıyorsanız motorunuzun içinde saklayın. 20 gün içinde birçok kazadan korunmaya başlayacaksınızdır. Dediğim gibi yaptığımız işlemlerin hiçbir günahı yok. Sadece hakları yazıyoruz ve kişinin haklarıyla gidiyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalına geliyorsun öncelikle. Ben bakımlarını yapıyorum. Bakımlarını yaptıktan sonra bu falları yaptırsan daha iyi olur kardeşim. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Eğer evinizde bir muska bulduysanız ya da olumsuzluklar gerçekleşiyorsa evinizin arınması için sizlere bir işlem anlatıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın ve evinizin içindeki bütün büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve bu şekilde evinizde saklayın. Aynı zamanda bana ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Burada sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu buluyoruz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.